Atabeyt diye bir yere geldik.
Башка жагынан келип турайын, э, Нурболот?
Dostlar.
Кыпчак элимдин кырылган өчүн албасам, кырчылдашып калмака кызыл кыргын салбасам, Курманбек атым аттанган, курусун менин даңазам. Камыналы жигиттер каратандай калмака, өрт жалындай күч менен өткөн өчтү алмака, өксүгөн элдин айынан өткөн күнгө мен капа.
Merhaba dostlarım, nereye geldik biliyor musunuz? Bişkek'te Atabeyt anıtına geldik. Bak, Atabeyt anıtı Bişkekliler için önemli bir turizm merkezi. Burada hem Ruslar tarafından 1916 yılında bir baskınla öldürülen Kırgızların anısına dikilmiş bir anıtmış. Rusların ani baskınından kaçanlar ise buradan Çin tarafına sığınmışlar. Şimdi kamerayı bir öne çevirip anıtımızı gezmeye başlayalım. Haydi buyurun.
Каратпай туу көтөрүп чыгалык, дүнүйө мүлкүн таратпай, убалын
Atabeyt anıtı.
Уйкудан безем таң атпай.
Bişkek.
Айланайын, 40 жигит аттанып чыксак, жол болсун.
Evet, anıtın önünde 1916
40 жигитсиң жолдош
yazılmış. Görüldüğü gibi.
Мен айтам, кулак салгыла, 40 жигит.
Evet, bir su verildi bana ve içtim kana kana. Nasıl kafiyeli oldu, değil mi? Evet, duvarlarda da savaşı figüre eden motifler görüyorum.
Айбалта, кылыч, найза алып кылычташар эл кандай, кылкылдаган жоо келип кырылышар жер кандай.
Evet, ama ellerinde hiç silah yok tabii bunların. <clears throat> Atları.
Ve yerlerde yatan kadınları, ellerinde silah olmayan erkekleri, evet, ileri gelenlerini motive etmişler, motif etmişler. Evet, güzel yapmışlar. Çekilen acıları simgeliyor belli ki. Her birinin yüzündeki acıyı da canlandırmışlar. Böyle bakarsanız.
Өчүн албасам, кырчылдашып калмакка кызыл кыргын салбасам,
Görebildiniz mi acıları?
Курусун менин даңазам, камыналы жигиттер каратандай калмакка.
Evet. O dönem demek ki Kırgız halkının çekmiş olduğu en büyük acıları. Evet, şu anda da anıtın altındayız. <clears throat> Anıtın yerden yukarıya kadar at dizginlerinden oluşan sallantıları var. Yani Kırgızlar demek ki at dizginleriyle acılarını simgelemişler. İlginç bir motif tabi. Rastlamadığımız daha önce. Bizde ne derlerdi? At, avrat, silah derlerdi. Yani biz Türkler demek ki Orta Asya'da da, Türkiye'de de, Anadolu'da da aynı şeyi tekrar ediyoruz. Ne diyoruz? At, avrat ve silah bizim için en değerli üç şey. Evet, devam ediyoruz gezmemize. Şurada yapılar var. Şu oraları bir gezelim.
Мен айтам, кулак
Evet, anıtın sağ tarafındaki kabartmalarda da daha çok kadın ve çocuk motiflerini görüyorum. Şurada yine yaşlılar, koyun sürüleri. Bu ne anlama geliyor?
Атып чыккан чаңгандай.
Yöresel kıyafetler içerisinde çocuklar, yaşlılar, evet, gençler, acı çeken analar, çocuklar, saz çalan ozanlar. Şurada da bir aydınlatma. Şurada traktör görüyoruz. Evet. Hemen bir dağın yamacında kurulmuş gördüğümüz kadarıyla. Dağlar yemyeşil ama ağaçtan değil, otlardan yemyeşil. Burada genelde dağlar aynen burada olduğu gibi yemyeşil ama ağaç yok. İlginç.
Ой кырларын нурга кошуп.
Şöyle bir seyir alanı yapmışlar. Alt aşağıdaki anıtlara girişte biz devam ediyoruz aşağıya inmeye.
Кыргыз жерин ырдан.
Evet, sağ tarafımda yine kabartmalarla anlatılmak istenen bir mücadele. Şu yanılmıyorsam Rus askeri. Bunlar kaçan Kırgızlar. Şunlar yine Rus askerine benziyor. Ve sol tarafta da benzer figürler canlandırılmış. Bu taraftaki figürlerde daha farklı. Zorla çalıştırılan kadınlar, başlarında Rus askerleri, yine zorla çalıştırılan erkekler, çalışmaktan ölen Kırgız erkeklerini figür etmişler. Devam ediyoruz aşağıya.
Жылдыздар көк бетинен өчкөн кезде.
Burada da herhalde ölenlerin isimleri yazılıyor.
Жер жаманын өпкөн кезде, көл чалкып, тоолор койнун ачкан кезде, дил жаркын.
Şurada da bir heykelimiz var. Ona bir bakalım.
Көркүңө Көрк кошуп.
Arkadan elleri bağlanmış, elbisesi omuzlarından sıyrılmış bir erkek görüyorum. Diz çöktürülmüş bir erkek arkadan. Hemen önünde yine aynı şekil. Üzeri çıplak, arkadan elleri bağlanmış bir erkek heykeli.
Кыргыз жери.
Bu da herhalde Ruslara esir düşen Kırgızları sembolize etmişler. Burası geniş bir hatıra alanı. <clears throat> Bu arada bir Kırgız atıyla dağlara doğru gidiyor.
Ала Тоо ак калпагын
Yine burada bir anıtımız var.
Аскасы көк асманга тийген кезде мен дагы жолго чыгам, таңды тосо кучактайм ой кырларын нурга.
Şurada bir bina var. Üstünde de Rusça mı yoksa Kırgızca mı olduğunu bilemiyorum. Taazim diye bir yazı.
Кыргыз жерин
Müzeymiş. Evet, müzeyi.
Ысык Көл жердин көркү, кырлар кашы, адырлар көкүрөгү токойча.
Devam ediyoruz. Bağımsızlık savaşlarında, yani biliyorsunuz Kırgızistan 1991 yılında bağımsızlığını kazandı. O dönem arasında yanılmıyorsam burada hayatını kaybetmiş, şehit olmuş. Kırgızları resimleriyle beraber canlandırılmış, anlatılmış ve mezarlarını buraya koymuşlar. 1991'de biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağıldı. Bu Türk Cumhuriyetleri de özgürlüklerine kavuştu. Yine burada Aynı tarihlerde aynı olayları yaşamış Kırgızlarla ilgili isim anıtları, isimler yazılmış duvarlara. Evet, anıt onlar adına dikilmiş saygı anıtı da bu şekilde arkadaşlar. Buraya çıkmak serbest tabi merdiven yaptıklarına göre. Anıtın <clears throat> mimari tarzı Kırgız mimari tarzlarını yansıtmış. Fazla da tabi görsel anlamda bir şey diyemiyorum ama içerik anlamında çok şey ifade etti malum. Dostlarım, özetlersek belki eksik bilgiler de vermiş olabiliriz. Biraz önce buradan yerleşiklerinden aldığım bilgilerle size anlatımlarımı tamamlamak istiyorum. Şu karşıda gördüğünüz anıt şurası 7 Nisan 2010 yılında o dönemin diktatör yöneticisine karşı halkın ayaklanmasıyla ve diktatörün ülkeden kaçmasıyla sonuçlanan başkaldırıda rol almış halk kahramanlarını mezarları sembolize edilmiş. Bu anıtta onların adına dikilmiş bir anıt. Hemen tekrar gösteriyorum. Burası müzesi. Biraz. Burada anıt. Arkalarında da halk kahramanlarının mezarları bulunmakta. Evet, şimdi şu ise 1938 yılında Rus mezalimini anlatan bir anıt. O dönemde Ruslar baskınlarla yörede yaşayan Kırgızların ileri gelenlerini, gençlerini, erkeklerini kaçırmışlar ve toplu mezarlara öldürerek, tabii katlederek toplu mezarlara onları gömmüşler. Tesadüfen bulunmuş bu toplu mezarlar ve daha sonra onlar için de buraya bu anıtı yapmışlar.
Өрүкзарга кетилбиз макул болчу.
Өрүкзарга кетели, өрүкзарга кетебиз.
Evet, 1938 yılındaki Rus soykırımının, mezaliminin olduğu anıta tekrar geldik. Bir bölümüne biraz önce bakmıştık. Şu bölümüne bakmıştık. Oradan aşağıya 1916 2010 yılındaki yere gitmiştik. Evet, burada devamı. 1938 yılındaki Rus katliamının sembolize edildiği anıt. Yanılmıyorsam şu ortadaki <clears throat> mermer öldürülüp toplu mezar halinde yatırılan insanları anlatmakta. Aymatov'un heykeli var burada. Cengiz Aymetov. Evet, ünlü Kırgız şair yazarı. Burada bir yazma eseri sembolize edilmiş etmişler. Kitaplar. Kitapların üzerinde ne bu? Söyler misiniz bana, buradaki anlamı nedir kitabın? Nedir bu kitapta?
Повести гор и степей.
Evet, bir Kırgız vatandaşı bunu çeviremedi. Kusura bakmayın, ben de size anlatamıyorum. <laughs> Ama daha sonra okuruz, öğreniriz, sizlere bilgi veririz.
Чечип кетели өрүкзарга.
Evet, burada tarihi özlü bir söz var ama Rusça yazıldığı için yine sizlere bilgi veremiyorum. Yani buralara turizme açılmış, ziyaretçiler geliyor. Biraz da İngilizce, Türkçe gibi eklemeler yapılabilir bence. Yapılsa daha manalı, anlamlı olur. Özellikle yazılan yazılan altına Türkçeleri de yazılsa mükemmel olur diye düşünüyorum. Evet, 1938 yılı Rus mezaliminin anıtlarının hemen yanında da bir müze açmışlar. Bu 38 yılını canlandıran, anlatan bilgileri, belgeleri de buraya koymuşlar ama Tabii şu anda saat 19 civarı ve müzenin kapanma saati 18 idi. Biz içeri giremiyoruz bu nedenle. Evet dostlar, Atabeyt şehitler ya da halk kahramanları anıtında unuttuğumuz bir yer vardı. Orası da burası. Burası 1938 yılında Rusların yapmış olduğu katliamda toplu mezar olarak açtıkları ve 128 Kırgız askerini gömdükleri yer burasıymış dostlarım. Rus mezalimi. Tarihte hep bunları çok gördük. Rus mezalimi. Evet, orayı şöyle kubbeli bir şekilde kapatmışlar. Böyle beyaz bir çerçeveyle, cam çerçeveyle de kapatmışlar yine. Burada diğer anıtları tepeden görüyor. Evet, burası anladığım kadarıyla Kırgızistan'ın yakın tarihinde yaşamış olduğu acıları sembolize eden bir yer. Şuraya da geçen senelerde Taciklerle yapmış oldukları kısa süreli çatışmada ölen 39 askerleri için bir anıt yapılmaktaymış. Evet, o da orası. Dileriz başka anıta ihtiyaç duymaz Kırgız kardeşlerimiz.
Кыргыз кыпчак элимдин кырылган өчүн албасам, кырчылдашып калмакка кызыл кыргын салбасам, Курманбек атым аттанган, курусун менин даңазам. Камыналы жигиттер кара тандай калмакка, өрт жалындай күч менен өткөн өчтү алмакка, өксүгөн элдин айынан өткөн күнгө мен капа, тууган элдин убалы мени кантип уктатат? Мындай ишти ойлонсоң, эй, кандай баатыр тынч жатат, эй?
Evet, Atabeyt'ten sizlere anlatacaklarım bu kadar. Tekrar etmek gerekirse şu yukarıdaki anıt, gördüğünüz anıt 1916 yılındaki Rus mezaliminde öldürülen Kırgızları simgeliyor. Özellikle anıtta dikkatimi çeken yukarıdan aşağı hep at dizginleri sarkıtılmış. Bu da Kırgız halkının atlara olan düşkünlüğü ve bağımlılığını herhalde simgelediğini düşünüyorum. Şimdi üzerinde bulunduğum alanda ise 1938 yılında yine Rus katliamından hayatını kaybetmiş Kırgızlar adına düzenlenmiş bir anıt mezar ve müze. Hemen altında ise şurada aşağıda demin görmüştük. Orada da 2010 yılında 7 Nisan olaylarında diktatöre karşı, o dönemki Kırgız yöneticisi diktatöre karşı, ismi tam söyleyemiyorum. Halk ayaklanmış, sarayı basmış. Orada yüzlerce insan saraydan açılan kurşunlarla hayatını kaybetmiş. Onlarla ilgili mezar ve anıtlar orada canlandırılmış, bir de müze yapmışlar dostlar. Bura neresi? Kırgızistan başkenti Bişkek'e yaklaşık 50 kilometre uzakta dağların yamaçlarına kurulmuş Atabeyt müze ve anı alanı diyelim. Kırgızistan'dayız, Bişkek'teyiz. Bugün, yarın daha değişik yerleri sizlere tanıtacağım. Görüşeceğiz. Hoşça kalın.
Кыргыз кыпчак элимдин кырылган өчүн албасам.